Bülent Ecevit Üniversitesi ev sahipliğinde on iki rektörün katılımıyla yapılan toplantıda yükseköğretim alanında işbirliğinin güçlendirilmesi amaçlanıyor.
Yapılıyor. Bu, bu seferki toplantımızda Zonguldak ev sahipliğinde gerçekleşiyor. Ee, önceden planlanmış bir toplantıydı ama bugün ayrıca e, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı özellikle e, Bülent Ecevit Üniversitesi, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitemizle birlikte e, yaptığı kadın e, ve aile
Bartın Üniversitesi Rektörü ve Dönem Başkanı Profesör Doktor Orhan Uzun şöyle konuştu.
Batı Karadeniz Üniversiteler Birliği toplantımız var. on yedi üniversitemizin e, rektörleri e, Batı Karadeniz Üniversiteler Birliği olarak e, yılın belli dönemlerinde toplantılar yapıyoruz. Birlikte neler yapabiliriz, daha iyiye nasıl ulaşabiliriz e, arayışı aslında bu, e, bu amaçla periyodik olarak düzenlediğimiz toplantılar e, vesilesiyle bir araya geliyoruz. Değişik üniversitelerde yapılıyor. Bu, bu seferki toplantımızda Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitemizin ev sahipliğinde gerçekleşiyor. Ee, önceden planlanmış bir toplantıydı ama bugün ayrıca e, Cumhurbaşkanı Başdanışmanımız Sayın Saadet Oruç Hanımefendi'nin özellikle e, Bülent Ecevit Üniversitesi, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitemizle birlikte e, yaptığı kadın e, ve aile ile ilgili bir çalıştay e, yapılmıştı daha önce. Şimdi onu üniversiteler, Batı Karadeniz Üniversiteler Birliği e, çerçevesinde daha da güçlendirerek, daha da e, farklı e, başlıklara e, genişleterek birlikte neler yapabiliriz? Onu bir e, biraz daha ileri boyutlara taşıyarak belki ülkemiz için de bir model olabilir. Farklı birlikler, üniversitelere yaygınlaştırılması noktasında. O yüzden e, kendilerine de hoş geldiniz e, diyoruz. Toplantımıza bu amaçla bir protokol, bu kapsamda bir protokol çalışmaları da yapılmış. Bugün onu da görüşeceğiz kendilerinin de katılımlarıyla ve ülkemiz yüksek öğretim alanına, Türkiye Yüzyılı'nın inşasında üniversitelerin nasıl daha fazla katkı sunacağı noktasında üniversiteler olarak bir araya geliyor.
Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Saadet Oruç, toplantıda kadın ve aile konusundaki projelerin detaylarını paylaştı. Daha önce Bülent Ecevit Üniversitesi'nde düzenlenen çalıştayı hatırlatan Oruç, bu projeyi genişleterek sosyal sorunların çözümüne yönelik akademik saha araştırmaları yapılmasının önemine dikkat çekerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Külliyede bir rektörler toplantısı vardı. Sayın rektörlerimiz Kahveye davet ettim ve orada çok gündemde olan kadın ve çocuk cinayetleri konusu gündemdeydi. Bu konuda saha araştırması çok önemli. Akademiye çok önemli görevlerin düştüğünü düşünüyorum. Belli bir bölgedeki, ülkenizin belli bir bölgesindeki bir takım sosyal sorunlar, sadece kadın çocuk cinayetleri değil, diğer konularda da farklı bir bölgedeki üniversite saha araştırmaları ve istatistik araştırmasında önemli bir rol oynayabilir. Ee, ve bu konuda tabii ev sahibi Karadeniz Ereğli Zonguldak doğumlu olduğum için de Bülent Ecevit Üniversitesi'nin ev sahipliği yapmasından çok memnun oldum. Biraz e, bunda da hem akademik olarak hem fotoğrafın ortaya çıkmasında e, bir takım sosyal konularda sadece kadın çocuk cinayetleri değil, bunda e, çok kıymetli rektörlerimizin, hocalarımızın e, imzalayacağı bu protokolün çok güzel sonuçları olacağını düşünüyorum.
Toplantıda üniversiteler arası işbirliğinin güçlendirilmesi ve Türkiye Yüzyılı hedeflerine yönelik katkı sağlanması amacıyla protokol görüşmelerinin yapılacağı belirtildi.
Ülkemiz için de bir model olabilir. Farklı birlikler, üniversitelere yaygınlaştırılması noktasında. O yüzden kendilerine de hoş geldiniz diyoruz toplantımıza.